Bir başka açılışı da Özlem Bebe gerçekleştirdi. Özlem Bebe ikinci şubesini Cuma Mahallesi Halk Sokak'ta açtı. Açılışa belde belediye başkanlarının yanı sıra da çok sayıda davetli katıldı.
İnegöl'de her gün ticari hayata yeni işyerleri katılmaya devam ediyor. İnegöl halkına uzun yıllardır hizmet veren Özlem Bebe ikinci şubesini Cuma Mahallesi Halk Sokak'ta açtı.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah
Açılış öncesi dua gerçekleşti. Duanın ardından açılışı Yenice Belediye Başkanı Ramiz Yiğit, Türkiye Muhtarlar Derneği eski Başkanı Bekir Kahyaoğlu, Tahtaköprü Belediye Başkanı Salih Şahin birlikte gerçekleştirdiler.
olan Allah, nimetleriyle bizleri serfiraz kılan, bizleri perverde eden Allah, bizlere bu günleri gösterdiğin için sana minnettar ve müteşekkiriz ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ümmetine şunu tavsiye etmiştir. Ticaretle uğraşın ve cesur olun. Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Bizler de bu uyarı ticaretle iştigal ediyoruz. Bu kardeşimiz de rızkı veren Allah'ın izniyle ve peygamberin müsaadesiyle bu ticarethaneyi açmak üzeredir. Bir sürü emek etmiştir, bir sürü güzellik katmıştır. Emeğini zayi etme Allah'ım. Korktuklarından emin, ümitlerine nail eyle ya Rabbi. Rızıkları veren sensin Allah'ım. Gökte uçan kuşun, denizdeki balinanın, yerdeki karıncanın rızkını veren Allah. Bu kardeşimizi mahrup, mahcup, mağdur etme Allah'ım. İşlerini hayırlı eyle, müşterisini bol eyle, ticaretini güzel eyle ya Rabbi. Buraya kadar gelen, duamıza amin diyen bu güzel insanları da ebedi ve daimi sen razı ol Allah'ım.
Hadi bakayım. Hayırlı mübarek olması dileğiyle. Cenab-ı Allah hayırlı kazançlar versin.
Firma sahibi Erkan Koca açılışa katılan herkese teşekkür etti.
Hedefimiz İnegöl halkına daha rahat, daha güzel bir ortamda hizmet vermek. Fiyatlarımız elimizden geldiği kadar uygun tutmaya çalıştık. Belirli bir markalarla çalışıyoruz zaten. Ee, İnegöl halkına hayırlı ve uğurlu olsun ikinci şubemiz.
Büyük bir katılım vardı açılışınıza.
Evet. Katılanlardan hepsine Allah razı olsun. Ayağına sağlık.